Şimdi e, geçmişi konuşacağız. E, bazı e, görüntüler, fotoğraflar da hazırladık sizlere. Onlarla ilgili sizin fikirlerinizi de alacağız ama e, biraz bugünlerden de konuşalım. E, bir teknik adamlık kariyerine başladınız.
Evet.
E, hani başlamadan önce kafanızda nasıl tasarlamıştınız? Ne, ne gibi beklentiye girmiştiniz? Nasıl gidiyor şu ana kadar maceranız için?
Yani e, tabii ki hepimiz futbol oynarken e, belli planlar yapıyoruz. E, belli gözlemlerde bulunmaya başlıyoruz. Özellikle futbolun son dönemleri geleceğinizle ilgili bir kararlar almak e, zorundasınız ve izlemek zorundasınız. E, ben tabii ki teknik adamlık yolunda e, gitmeye karar vermiştim. E, bu başlangıç anlamında e, futbolu bırakmamın ertesi günü diyelim. Yani futbol oynarken baş, İstanbul e, eski ismiyle Büyükşehir Belediye, yeni ismiyle Başakşehir'de e, son iki sezonumu oynarken özellikle son senede e, milli takımlarla son üç dört aylık bölümde Ersun Hoca ile görüşmemiz olmuştu. O zaman Ersun Hoca milli takımlar, e, özellikle genç milli takımların sorumlusu ve bütün o grupların sorumlusu oydu. Bıraktıktan sonra orada başlayacaktım. Hatta oynarken de zaman zaman beraber seçmeleri, o dönem böyle yavaş yavaş hazırlanmaya başladım ve futbolu bıraktığımın ertesi günü e, U on beş takımıyla, genç milli takımıyla tabii ki o zaman yardımcı hoca olarak e, işe başladım.
E, gidip yapmıştık.
Bu benim için tabii ki şans, futboldan sonra böyle bir işin içine hemen atılmak e, ve bu işin içine yavaş yavaş girmek ve bütün yaş gruplarında e, gitmeye başladım. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. E, bu yaş gruplarında hem tabii ki oyuncuları tanıyordum hem de benim için burada tecrübe oldu. iki üç hoca bazen gidiyorduk. Bu anlamda direkt e, bir takım bana verilmemişti tabii ki ve e, doğrusu da bu. E, zamanla bu e, grupların içinde yer aldık. Buradaki oyunculara tecrübelerimizi anlattık. E, oyunculara belki yaşadığımız başarılar, onların nelere dikkat etmesi, belki mental anlamda onlara bu desteği vermeye çalıştık. E, antrenman anlamında da e, oradaki hocalarımızın e, onlara yardımcı olmaya çalıştık ve bu bir başlangıç oldu benim için. Hemen futbolu bırakıp bırakır bırakmaz başlamak tabii ki çok e, güzel bir şey aslında. Yani o boşluğa hiç düşmeden direkt kendinize bir meslek seçiyorsunuz ve
Hiç tatil istemediniz mi hocam? <laughs>
ya açıkçası e, istemedim yani çalışmak, e, başlamak, hemen futbolu bırakır bırakmaz başlamak bana daha e, önemli geldi. Çünkü çok sevdiğim bir iş gerçekten. Ya futbol bırakmaya yakın. Ya son hafta gerçekten çok zor geçti aslında benim için. Yani son bir hafta e, antrenmanlar bitecek. İşte ben tekrar böyle bir takımla antrenmana çıkamayacağım diyerek o antrenmanların değeri bir anda artmaya başladı. Normal sezon içinde bazen sıkıldığınız, bazen kaçmaya çalıştığınız antrenmanlar bir anda inanılmaz değerli oldu.
Zor geliyor değil mi?
Ama e, bir yol seçmek zorundasınız. E, Ben teknik adamlık yolunu seçtim. E, antrenörlükle başlayan ve teknik adamlığa ulaşan bir yol. beş sene oldu. Bu beş buçuk sene e, olacak. E, bu yolda yavaş ve emin adımlarla gitmeye çalışıyorum. E, son iki sezon e, Süper Lig'de tek başıma çalıştım. Bu benim için inanılmaz büyük bir tecrübeydi. Çünkü e, bu ligde hep futbolcu olarak yer aldınız. Bu ligin değerlerini biliyorsunuz. Milli takım döneminde de hep oyuncu izleme ve milli takım oyuncu seçme görevinde bulunduk. Ve e, devamlı yine ligi izledik ama tek başınıza çalışmak çok ayrı bir şey. E, bütün takımdan sorumlu olmak, bir yönetime, bir e, taraftara, bir medyaya karşı sorumluluklarınız, hepsinin içinde yer almak gerçekten hem çok stresli ama inanılmaz da keyifli aslında. Özellikle başarılı olduğunuz zaman e, inanılmaz bir keyif veriyor. Dediğim gibi daha e, yolun başında yavaş yavaş e, ilerliyoruz. E, yani hep aynı şeyi söylüyorum ben. E, tabii ki bizim hedefimiz ilk başta iyi bir teknik adam olmak ama bundan ötesi Türk futboluna hizmet etmek. Yani çok insanlara klişe gelebilir veya çok samimi herkes birbirini bulmayabilir ama yani bizim ilk görevimizin gerçekten Türk futboluna hizmet etmek olması gerekiyor. Yeni oyuncular yetiştirmek, yeni oyunculara şans vermek, özellikle genç oyunculara. Yani bunu geçen sene özellikle Gaziantepspor'da fazlasıyla yapmaya çalıştık. Ee, Türk milli takımına oyuncu yetiştirmek, oraya oyuncu verebilmek, oyunculara aslında ileriye dönük sizin yaşan, yaşan, yaşadıklarınızdan örnekler verebilmek. Yani bunu hep insan anlatarak, konuşarak da bazı şeyler olmuyor. Yani sizin de yaşantınızla, onlara gösterdiğiniz tavırlarla, iş ahlakınızla, profes, profesyonelliğinizle, her şeyinizde örnek olmak gerekiyor. Yani Türk futboluna bu anlamda destek verebilmek, faydalı olabilmek için e, hepimizin bir şeyler yapması gerekiyor. Biz teknik adamlık yolunda başladık. Bazı arkadaşlarımız e, belki medyanın içinde yer alıyor. Bazı arkadaşlarımız sportif direktör olacak. E, çok fazla alanda e, Türk futbolu için çalışmamız gerekiyor.
Şimdi hocam e, Gaziantepspor'dan ayrıldınız. E, şöyle bir durum var. Teknik adamlar için doğru zaman, doğru kulüp çok önemli. E, görev bekliyorsunuz tabii ki. İki senelik de bir tecrübeniz var. İki farklı Süper Lig takımıyla. E, ne durumdasınız? Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Yani şu var, sezon başından beri e, aslında takım aramıyorum. Yani e, çalışmak için takım aramıyorum. E, beni ileriye götürecek ve hedefleri olacak, beni mutlu edecek, e, işimi devam ettirmek, işimi ileriye, ileriye taşımak istiyorum demek e, daha doğru olur. Deminki de söylediğim e, Türk futboluna bu anlamda e, faydalı olabilecek bir yerde çalışmak istiyorum. Yani e, Bütün takımlarımız çok değerli. E, tabii ki e, o iyi, bu kötü, bu şöyle, bu böyle demek hiçbir zaman istemiyorum ama e, beni doğru bir şekilde e, Türk futbolu içinde ileriye taşıyacak. Çünkü bizim işimiz gerçekten çok uzun. E, yetmiş yaşında da teknik adamlık yapabiliyorsunuz.
Evet.
Belki yetmiş beş yaşında da yapanlar var. İşimiz çok uzun. Doğru kararlar almak zorundayız. Kendi gelişimimiz için e, doğru kararlar almak çok önemli. E, bazen beklemek, bazen çalışmak, e, işinize doğru yapmak, işinize yüzde yüz konsantre olmak çok önemli. E, o yüzden e, inşallah yine Türk futbolunun içinde olup e, yani bu şunu hep söylüyorum, yani inşallah bir gün yurt dışına açılan teknik adamlar oluruz yani. Tabii Türkiye'de çalışmak çok önemli ama bizim asıl hedefimizin Türk yurt dışında çalışan teknik adamlar olması e, gerekiyor.
Evet.
Yani bu yolda
Sizin öyle bir hedefiniz var mı hocam? Yani mesela futbolcular açısından yurt dışı deneyimi hep ayrı bir vizyon, ayrı bir deneyimdir denir.
evet.
Ki öyle bence de. Siz de yaşadınız. Teknik adam olarak nasıl görüyorsunuz?
Yani ben evet yani bir üç sene tabii ki İtalya'da oynamam bana çok şey kattı. Yani bunu teknik adam olarak da bir yurt dışında çalıştığınız zaman yani hem kültür tanıma, hem dil öğrenme, hem ufkunuzun genişlemesi. Yani ben bunu futbolcuyken yaşadım. Yani İtalya tecrübesi bana inanılmaz fazla şey kattı. Aynı şekilde e, teknik adamlıkta da bu yollarda hepimizin gitmesi gerekiyor. Kendimize güvenmemiz gerekiyor bir kere. E, işimizi doğru yapıp e, doğru yerlerde olmamız. Yani hep bu da ağzımdan öyle çıksın diye söylemiyorum. Yani ülkemizi de bir şekilde temsil etmemiz gerekiyor. Yani burada sadece futbolcuların değil, teknik adamların da kendine hedef koyması gerekiyor.
Burayla ilgili de
Şunu anlatabilirim. Biz tabii Galatasaray'da hep e, önde baskı yapmaya alışmıştık. Üçüncü bölgede rakibe baskı yapan, pres yapan, sahanın her yerinde koşan e, bir oyun yapımız vardı. İtalya'da böyle değildi tabii ki. Ben İtalya'da ilk oynadığım maçlarda, burada da forma büyük yine. <laughs>
O dönem öyle modaydı, boldu.
Evet, moda öyleydi demek ki.
Slim fit değildi yani.
<laughs> e, o da yok yok, forma büyük.
<laughs> Sizin fiziksel yapınızla alakası yok değil mi formadan yani? Yok, o dönem öyleydi.
Aslında Okan Buruk'u anlatan görüntülerden birisi budur. Pes etmeyen, yani düşen kalkan,
Evet, evet.
Evet.
hakeme bakmayan.
Şunu şunu anlatıyordum.
Kaybettiği top için savaşan.
Biz pres yapmaya alışmışız. Tabii İtalya'ya gittik. Yine her yere pres yap.
E, yapmaya çalışıyoruz.
Bizim oyun tarzımızın dışında biraz da beklemeye dayalı bir oyun anlayışı vardı hocanın.
Benzerini Nihat Kahveci de anlatmıştı. Herkes kendi işini yaparsa yani sen ekstra koşmanızı istemiyorlar.
Evet, evet.
Herkes kendi işini yapsın istiyor.
Evet. Ama biz tabii baskı yapmaya alışmışız. Ama bir Avrupa Kupası maçı vardı San Siro'da. Emre ile beraber inanılmaz baskı yapmıştık. Seyircinin de bu çok hoşuna gitmişti. Yani maçı bıraktılar. Emre ile ikimize inan...
Ve tabii iki kişi olunca o karakteri yansıtmak daha kolay.
He? Evet, yani bir de çok alışmamışlardı böyle devamlı baskı yapan, koşan bir takım olmaya.